Prime Lens falan.
Servo hadi servo servo hadi.
Servo hadi servo.
Hadi hadi hadi.
Hadi be. Gene gold verdi ama. Çekeyim mi? Var mı gelen giden?
Ya. Bir A F K'mız vardı.
<laughs>
<laughs> Oo, platin kart verdi.
Vardı.
Platin kartla alınıyor muydu şey?
Onu da ben aldım.
Attım para direkt.
Onu da ben aldım. Bana yetecek kadar vardı.
<laughs>
Yanlışlıkla dört, dört tane şey aldım. Specialist aldım. Loadout'un parasını almadım ya.
Buna lan.
Adam burada çıktı.
Special'ları alın buradan.
Spesiyel.
Oo special. Oh, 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 oh.
Loadout, loadout'u akıl edemedim abi. Para atın da loadout alayım.
Hassas şok yaşadım. Al al al.
Para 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 para.
Hadi.
Gel spesiyeli al.
Jami at.
Geliyorum.
Abi bu adımızı ver ya.
Fazla para göz çıkarmaz kanka.
Special'ları unutmayın. Bak special var burada.
Adam geliyor.
Adam geldi. Evet, special getiriyor bunlar da.
Bizde var. Boşuna uğraşmasın adam. Nereden çıkıyor lan bu?
Şu ikinci kat şuradan.
Karşı.
Ben silahlarımı alamadım.
Şu
<clears throat>
Çatıya adam indi bu arada.
Dur sıkmadan göstersin adam. Şimdi gidelim.
Lan Servo yapıyorsun şu işi be.
<laughs> Vallahi ya. Sıkmadan bir adam göstersin.
<laughs>
Adam
Sol tarafa karşıya düştü bir tane.
adam atla lan. Ses var ama nerede çözemedim.
Burada burada. Nereye gitti o salak?
Üstte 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 üstte.
rahat ol.
Adam burada burada burada. Adam special alıyor dışarıda. Merdivenden çıktı, merdivenden çıktı.
Almadım onu.
Adam.
Bir tane düşürdüm onu.
Aldım aldım.
Special'ım burada.
Burada biri vardı.
Aynen oraya da atlamıştı abi.
Adam hala burada. Gel.
Gördüm adamı, bana sıkacak şimdi.
Süpersiniz.
Bura temiz. Aş, alt katta adam var.
Yok, loadout var mı? Beyler.
Gel gel. Üste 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 gel gel.
Nerede alt katta adam var?
Gojo gel.
Yeşilde mi? Burada şey var. Bizim adamı loot atmak için.
Sana kanka onu al, aç aç alayım ben. O da o tutsun.
Açıyorum bir saniye. Ha, açmış. Şuraya oynuyorum. Yeşile.
Ay, kim bizden biri vurdu lan onu?
Alt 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 alt.
Kırmıştım. Kontrol tarafına mı gitsek ya? Beyler çok çıktınız.
Hapishanenin altı var.
Ben geliyorum.
Hapishanenin altı var. Bende iki var. Ya oğlum şaka mı bu? Bu o adam beni nasıl vurabiliyor? Ne? E hilesin sen o yüzden. Adam beni specialist aldı.
Ya bir gel. Adam var burada bak, adam var, adam var.
Ya bilemiyorum onu.
Kırık. Bir can.
Havada pat. Çektim onu kanka.
Burada var.
La gelin artık. Adamsınız. Şey, bir tane dokunun dokunun dokun dokun.
Dokunamadım lan, yanlış şeyi aldı. Gitti başka bir şey aldı anasını satayım.
Kötü gitti ya. Çok kötü gitti ya. Teksin baba.
Hmm. Sana dokunacağım diye ne oldu biliyor musun Rajmen? Sana dokunmadı gitti yanındaki kutuyu aldı ha.
Ayıbımı alacak mıyım? Ne yapacağız?
Bura kalabalık abi.
Deneyeyim ben çatıdan bir şansıma.
Sokacağım orada ya.
Loadout ama. Şu bina var, şu bina da var. Bir canı var.
Down çatıdaki.
Öldü o. Bir canı var. Rajim, adam Rajmen'in katta.
Siz konuşuyorsunuz mu lan?
Evet. Sesim geliyor mu?
Aa şimdi geliyor.
Az önce konuşamıyorum.
Çok sessizlik oldu tabii.
Ben loadout'a düşüyorum abi.
Git. Saniyesini düşürdü lan.
Bu, bu yavşak işte beni vurdu.
Saniyesini düşürdü. Bir de ben orada görüyorum. Bak. Çok fena izliyor abi bu sıkıntılı.
Oha. Oha.
Görmeden hava saldırısı attım, sonra çıktı. Full H S.
Oğlum hiç şey yok lan bu Nasty'nin. Eyvallah yok ha.
Kaçırmıyor. Hepsi de H S bir de.
Şey gibi, joystick gibi ha bu arada.
Kesin.
Eğir geldi çıkar.
Kontrol can.
Yok gelmiyor. Geliyor. Bir canı var. Bir canı var. Mor. Gitti tabi.
Öldü mü Nasty?
Seni koruyorum. Sol, soldan göremeyiz. Sağdan görürüz ama.
Headshot attı piç ya.
Solda ben koruyorum.
Onu sikmemiz farz oldu abi.
Sağdan gelecek.
Onu beş çökeceğiz.
Sola ben bakıyorum. Bakacağım zaten.
Şurada adam.
Siktir git ananı sikerim.
Alsanız bende spesiyel vardır o piçte.
Ben alırım.
Ben öleceğim kanka yoksa.
Aldın mı? Dur dur dur. Alırsın.
Azıcık para varsa self alacağım.
Para attım. Solumuzda adamlar var.
Az bir şey para atsana.
Aldım ben biraz para. Munition box açtım şuraya.
Adam var kanka.
Bot bunlar bot.
Yani bir tanesi yerde yatıyor. Bir tanesi yerde yatıyor.
Yetişin yakışın.
Down vardı orada.
Burada şey var.
Var mıdır o? Oo.
Prison çatıya mı çıkalım? Ne yapalım?
Çatıya zor. Burada bura alanı kollayacağız. Yapacak bir şey yok. Alttan alttan. Ya da üstten. Bence üstten oynayalım buradan. Bu öldü. Ben de burada salak. Sana döndü.
Nereye gidiyorsun lan? Döndü durdu manyak ya.
Hayda. Benim oyun sesi gitti.
Kart, kart.
Biyo'dan kart alıp geleyim mi?
Ha gel gel tamam. Gel.
Deneyeceğim dur.
Okey, o zaman Stronghold mu yapıyoruz o zaman?
Tamam.
Öyle yapacağız da yerse bakayım. Çok adam atladı ama.
Yer yer.
Ya oğlum herkes buraya gelmiş. İki takım var. Sadece muslukta. Biyo'ya adam gelecek muhtemelen. Bunlar kart alıyorlar.
Gold verdi buradan da.
Versin bakalım.
Geliyorum ben de şimdi bir tane.
Armor box.
Burada gel sana silah vereceğim.
Yok zaten. Geliyorum. Şimdi
Bunu açtım al bunları.
şu board'u bırakıyorum buraya bir.
Hadi hadi para çıktı hadi. Plat geldi hadi.
Nerede silah bıraktın? Bir tane kar geldi burada.
Bir de şunu.
Bir tane kar var.
Yok sana da kart. Aynen kardan
Harika.
Şu eğri alın.
aldım. <laughs> Söylemeden al.
Abi ben de havada havada kaptım ben.
Oğlum ben şeyi hala unutmadım lan. Benim önümden bir tane kit aldı ya biri. Sanki kimin de o?
Ben ben.
Oyun, oyun sildi zannettim amına koyayım.
O kadar öyle alırsan bak adamın aklı gidiyor ama.
Adam mı atladı lan?
Aga adam bot yazmış amına koyayım.
Kontrole döndüm. Kontrole kontrole.
Kontrol çatı şu an boş görünüyor.
Kontrolün önünü var. Onları yakalayalım.
Dolu lan.
Down o.
Adamlar heli şey getiriyor. Spesiyal.
Mustafa gidiyor onlar muhtemelen.
Spesiyal spesiyal.
Onları alsak ya.
Koş. Alalım tabii.
Musluğu açmadan. Hepsi girecek buraya muhtemelen mecbur.
Kırdım.
İçeride hepsi.
Gitme.
Bir down'um var orada.
Buradaki öldü.
Bak bana bastılar. Onlar da bana bastılar. Bir takım dört kişi.
Safe'im ben ama gelmeyin isterseniz. Atlayabilir çünkü.
Nerede ki onlar?
Yukarıda. Yukarıdalar.
Saldım seni kanka.
Yani orta katta. Alabilirsin beni bu arada. Varsa birisi al. Ay. Alan geldi aga. Lan çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm ya.
Sen ben çıkamıyorum.
<laughs> Aptal seni.
Bunları al alacağız değil mi bu arada? İnşallah.
Hı?
Bunları ölmem, öldürmemiz lazım. Silah almamız lazım yani.
Hop, loadout da çok güzel yere attı abi. Denedim bir.
Burada adam.
Loadout boş.
Yanımda adam var. Altında adam.
Kanka kanka.
Çatıdan aldı.
Nereden vurdu ki?
Şeyden zipten. Bekliyor ya. Zipin orada bak adam.
Bulurum dayım.
Adam. Teksin kanka.
Ya gemiye atlayayım. Safe olayım dedim. Gemiye atlayayım dedim ya.
Var orada oğlum. Burada atladı.
Değil değil değil.
Adamlardan ikisini öldürdüm. İki kişi kaldı orada.
Şurada.
O tekrar kadro fullendi orada abi, haberiniz olsun.
Birim geldi lan.
Lan sizin ben var ya. Sizin altınıza bile yok.
Bir tane şurada var. Bir tane şurada var. Bir tane şurada var loadout'ta. Ben onların arkasına doğru iniyorum abi.
Böyle strike bana vurur mu?
Ya bir siktir git ya. Nasıl vuruyorsun?
Çok güzel ya.
Safe bekliyorum bilerek beyler.
Ben farklı bir yere atladım, haberin olsun, teksin orada.
Data alamaz mıyız ya?
Loadout alamayabiliriz.
Yok abi, adam var.
Ben bir çatı, çatıya bir çıkayım ben. Çatıya çıktığım zaman yakalattırırsam. İçine doğdu zaten değil mi oraya geleceğim benim?
İşaretle.
Çatı.
İşaretle işte.
Ben adamları çatıdan zorluyorum. Bir sıkıntı olmayacaksa. Şurada.
Kırdım.
Nasıl bir çocukları ya.
Adam buradaymış amına koyayım ya. Ses de vermedi yavşak.
Düşürdüm o götü.
Yeşil safe misin?
Ben safe'im şu an ama çatıda adam var. Gel atla. Şu mavi üçte var adam.
Altında da var.
Burada silah var.
Arka, altımıza atladı.
Hmm. Ne oluyor oğlum bunlara?
Şu girişe doğru bakacağım. Şu mavinin olduğu yer işaret marka.
Okey. İki var bende burada. Birini aldım burada.
Sağda bak orada.
Arkamda adam var. Ya adamı görmemle ölmem nasıl bir oluyor abi benim ya.
Abi bu neden direkt bana dönüşü falan.
Bir şey var amına koyayım.
Bak bak bak. Ben izliyor bu adam. Bak bak.
İzlemesi bir şey değiştirmedi.
Arkam var.
Yine siktim onu.
Ama geri gelecek ve son böyle bir sıkıntı.
Damladım onu, damladım onu.
Down atlayayım mı? Orada bir adam daha var ama.
Öyle.
Var mı burada bir loadout silah?
Ah yanlışlıkla şeyi açtım. Var mı box?
Drop. Var mı burada var? <coughs>
Altımız var.
Altımız var, Allah'ın emri o. O. Gitmedi kimse.
İkisi de bak.
Sen tek mi girdin?
Yok yok. İkisi benimle beraber geldi ama.
Ben geldim ama kanka e, şey yok ki elimde.
Solda special var. Al onu. Bak sen heh. Ay ya yine kendim be.
Aa bir tane daha var special al.
Adamda special var.
Bu adamlar bizim adamlar galiba. Bir yoldan gelenler.
Altınızda da adam var. Altınızda adam var. Dikkat edin. Az önce oradan ses geliyor. Dikkat edin. Of of of. Bana birisi kaldırma şansı.
Ben bakayım yedi bin kaldırabiliyor muyum yedi bin?
Gel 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 bak. Tabii
Aldım aldım.
Wave'i çekebiliyor muyum? Wave'i aldım. Basarsanız basarım. Wave'i, Wave'i, Wave'i. Online açtım.
Okey.
Bak.
Okey, şu soldakini biliyor. Sağ altta var. Soldakini oynayalım mı sarı?
Ben ufaktan gittim.
Ben Johan'ın
İlk kilim galiba. Allah razı olsun.
Adam
Acele etmeden binde çıksak.
Altımda burada iki üç kişi var. Haberiniz olsun.
İçeride lan. Oh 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 oh.
Baba.
Safe'im, girmedim de kapı ağzına çıkacak bak, beni takip edin. Çıkmadı herhalde lan.
Bekliyor bekliyor orada.
Aynen safe'im ben şu an. Bomba atıyor sadece. Çıkıyorum ben ufak yukarı.
Merdiven var bir yerden.
Geliyor ses ama.
Çıktım abi.
Oğlum karşıda la adam.
Adam kendini kaldırıyor. Kendini tut. Adam çatıda.
Yukarıda öldü.
Nice.
Öldü öldü.
İşte bu be. Allah.
Nice.
Sonunda.
Ben mi eksikmişim takımda acaba ya?
<laughs> Kille, killere bak.
Bakayım.
Benim az ama özdür. Yerinde.
Herkes nasıl kanka? beşe dört'ü falan oynamışız anasını. O adam o adam çatıya nasıl çıktı?
iki, üç, dört, beş.
Şimdi bak. Ah- Ahiretlik soru.
İşte.
Hadi beyler son tur atak ben kaçayım.
Okey, ben de son tura kaçacağım.